Evet, gelişmeleri değerlendireceğiz. A bir Kapital Genel Müdür Yardımcısı Baki Atılal bizimle olacak. Baki Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk Özlem Hanım.
Ee, Baki Bey, şimdi ne diyorsunuz bu borsanın haline? Yani normal mi? Özellikle e, not artışı beklentisi yerine geldi. Belki fiyatlama gerçekleşti. O yüzden mi? Yeni hikaye arayışımız ne olacak?
Biraz dediğin gibi yeni bir hikaye arayacağız ama şeye baktığımızda da yani bu haftanın geneline baktığında hem dışarıda hem içeride piyasayı etkileyecek, net bir şekilde yön verecek bir gelişme de yok. Akşam saatlerinde bir e, bu İsrail'in Hamas'ın teklif Hamas'ın teklifi kabul ettiği yönünde bir şey vardı, haber geçmişti saat yedi civarlarında. Orada bir olumluluk vardı, hatta Brent petrol tarafında da yaramıştı. Bize diyorduk ki bu bizim Türkiye'ye de son derece olumlu yansır ama ondan sonraki periyotta İsrail e, dolaylı olarak hayır demiş. Dolayısıyla onun bir şeyi oldu, dengelenmesi oldu. Brent petrolün de arttığını gördük ama onun haricinde bizim tarafa baktığında ana resimde herhangi bir sıkıntımız yok. Ama şu kompozisyonda küçük çaplı realizasyonlar olması son derece normal. Hisse değişimleri oluyor. Onu da net bir şekilde görüyoruz. Sanki genele yayılan bir satış varmış gibi ama e, şeye dikkat etmek lazım. İşte bu bankacılık sektörü başta olmak üzere telekom sektörü de aynı şekilde. Küçük çaplı realizasyonlarda yeni para girişleri o tarafa yöneliyor. Hep dediğimiz BIST otuz içerisinde kalın. Yabancıların raporlarına baktığınızda da bunu görürsünüz algısı. Bilanço dönemindeyiz. Bilançolar geliyor. Hem yıl sonu bilançoları geliyor iki bin yirmi üç hem de birinci çeyrek bilançoları geliyor. Ama genel anlam itibariyle hep e, tehdit olarak gördüğümüz şu enflasyon muhasebesinden dolayı net yorum yapılamaması paranın BIST otuz tarafına kaymasına, onlarda da işte belirli sektörler, biraz önce saydığım sektörlere yönelmesiyle birlikte bir hisse değişimi var. Ama endekste şu anda baktığımızda on bin iki yüz hala, on binin altına sarksa bile ki dokuz bin sekiz yüz görülebilir ekstra bir etmenlerle bu yeni pozisyon almak için net bir şekilde fırsat yaratıyor yatırımcıya. Dolayısıyla bu iki gündür böyle sallantıdayız. Şu anda yüzde bir civarında bir eksiye doğru gidiyoruz. Bu bir tehdit oluşturur mu? Hayır, tehdit oluşturmaz. Çünkü parayı mevduata koyduğunuzda şöyle bir algı oldu. Algı değil, bir gerçek oldu. Geçen hafta itibariyle yüzde elli beşlerden parayı bağlayabilecekken şu anda yüzde kırk beş veriyorlar. Döviz tarafına baktığımızda net bir şekilde S and P'nin kendi raporunun içerisinde de var zaten. Kur tarafında enflasyon kadar bir artış beklenmiyor ki buradaki enflasyon beklentisi Merkez Bankası'nın otuz altısı değil, piyasanın kırk dört beklentisi olarak bakıyoruz. Orada bile öyle bir yükseliş potansiyeli yok. Dolayısıyla o para ya Eurobond'a gidecek, Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi C D S primlerinin not artışlarıyla birlikte aşağıya geldiğini göreceğiz. Bu size olumlu bir katkı sağlar. Ya da o para borsaya gelecek. E, borsada da şimdi şöyle bir algı da vardı, işte rekorlar kırıyoruz, rekorlar kırıyoruz. Rekorlar kırarken yabancı yatırımcı olayına da bakmamız gerekiyor. Çünkü iki bin on sekiz döneminde biz e, bu üç yüz yirmi dört dolar seviyesine geldiğimizde yabancı takas oranı yüzde altmış beşlerdeydi. Şu anda yüzde otuz dörtlerde, aynı seviyeye geldik.
Daha yabancıların yarısı buraya gelmediler. Gidenlerin yarısı hala gelmediler. Dolayısıyla onlar da bu not artışlarıyla birlikte, bilhassa gri liste burada en kritik nokta oluyor. Gri listeden Haziran ortasında muhtemel çıkışımızla birlikte buralarda çok daha ciddi ve güzel bir getiriler göreceğiz. Hatta geçtiğimiz son iki sezona da baktığımızda yaz sezonu Borsa İstanbul için son derece olumlu geçmiş. Yani bütün neredeyse yarıya yakın yükseliş potansiyelini orada gerçekleştirmiş. Dolayısıyla bu tehdit olacak bir geri çekilme değil. Sadece hisse değişimleri. Yatırımcı burada his, paranın ne tarafa aktığını görmesi gerekiyor çok net bir şekilde. O tarafta da pozisyonlanma yaptı mı onun için burası yeniden maliyetlenmek için, yeni hisse senetlerine ulaşmak için güzel bir alım fırsatı doğuruyor.
Peki biraz bankacılık sektörü özelinde konuşalım isterseniz. Bugünün pozitif tarafta kalan bir bankacılık var, bir sigorta var.
Tabii.
Şimdi bankacılıkta e, özellikle e, ciddi de bir kar e, da geldi. E, tabii bundan sonraki dönem için özellikle e, enflasyon muhasebesi konusunda da aslında iki bin yirmi beşi e, bakıyoruz bankacılık sektörü için. Öyle bir avantaj var ve bir de tabii yabancı durumu var. Şimdi e, bu yabancı e, ilgisini de biraz konuşmak isterim özellikle bankacılık tarafına. E, şimdi bakıldığı zaman bankacılardan gelen açıklamalarda swap hariç net rezervlerin, Merkez Bankası rezervlerinin geçen hafta on milyar lirayla bir tarihi, on milyar dolarla pardon, tarihi bir artış e, gözlendiğini belirtiyorlar. E, dolayısıyla bundan sonraki dönemde de aslında yine sizin de hep söylediğiniz gibi bankalar ve holdingler e, gözümüzün önünde olacak gibi görünüyor.
Olacak.
E, nasıl bir tablo beklersiniz o tarafta? Artık e, çünkü bir kısım da diyor ki e, tamam yabancı girişi olabilir bankacılık sektörüne ama bankacılık sektörü de e, hani hep e, ilgi çeken bölümde yer almayacak diye savunanlar da var. Siz nasıl değerlendirirsiniz acaba?
Var, ilgi çekecek bölümde olacak. Çünkü kendinizi yabancı yerine koyun. Türkiye'ye yatırım yapmışsınız. Bildiğiniz hisseler var, bildiğiniz sektörler var. Ee, yaklaşık beş yıldır Türk piyasasıyla bir alakanız yok. Döndüğünüz zaman ilk bakacağınız ne olur? Geçmiş dönemdeki tecrübe ettiğiniz hisseler olur. Onların durumu nedir diye bakarsın ve o yüzden biz de hep BIST otuz özelinde diyoruz. Enflasyon muhasebesine bakarsan da onda da şöyle bir hikaye var. Cuma günü işte bir tane yabancı menşeli kurumun raporu vardı. O raporda çok açık bir şekilde ifade ediyorlar. Onlar da bundan sonraki periyotta bu enflasyon muhasebesinin etkisinin ne olacağını tartışıyorlar. Kendi aralarında tartıştıklarından e, holdingler tarafında net aktif değerlemesi yaparken yarısını yapıp yarısını yapmıyorlar. Yani bu da zaten işin ne kadar e, çetrefilli bir süreçte olduğunu gösteriyor. Mesela Koç Holding'in değerlemesini yapmışlar ama değerlemesini yaparken net aktif değer üzerinden Tüpraş'ı değerlememiş daha. Aygaz'ı daha değerlememiş. Diğer dört tanesini değerlemiş. Burada değerlememiş derken şu anki mevcut piyasa değeri üzerinden bir değer koymuş ve ona göre bir iskonto çıkartıyor.
Normal şartlarda bunların yaptığı neydi? Halka açık şirketlerin tamamı değerlenip ve ona göre bir iskonto, ona göre bir yükseliş potansiyeli verirdi. Orada bir belirsizlik. Biz hava yolları şirketleri üzerinden konuşuyoruz. Diyoruz ki o tarafta yüksek potansiyel var, yüksek büyüme var. Ya bu enflasyon muhasebesinden onlar da nasıl etkilenecek? Sanki sadece tavda mı kalsak yönünde raporun içerisinde geçen şeyler var, emareler, cümleler var. Dolayısıyla orada bir kafa karışıklığını net bir şekilde biz Borsa İstanbul'da da yaşıyoruz. Bankacılık sektörüne baktığında geçen hafta itibariyle e, karlılıklar açıklandı. Oraya bakıyoruz. Hepimizin beklediği gelişmeler oldu. Net faiz marjlarının düştüğünü gördük. E, dolayısıyla TÜFE endeksi menkul kıymet getirilerinin de azaldı diyorduk. Bunu da bekliyorduk. Ama bunun karşılığında komisyon gelirlerinin arttığını gördük. Swap maliyeti arttı. Dolayısıyla artan faizlerden dolayı o tarafta karı baskılamış. Şimdi kümülatif olarak baktığında kârda ciddi bir artış görüyorsun. Ama iç tarafa girdiğinde zayıflama emareleri var. Ve bu emarelerin bu çeyrek, yani içinde bulunduğumuz ikinci çeyrekte de devam etmesini bekliyoruz. Ve bu bilinen bir gerçek. Bankacılık sektörü yetkililerinin dediklerini ikinci çeyrek, üçüncü çeyrekle birlikte, yani yılın ikinci yarısıyla birlikte kredi mekanizmamı ben açmaya başlayacağım. Sanayi şirketlerine bunu vermeye başlayacağım. Niye? Çünkü e, Türkiye'ye akım, parasal akımlar bu tarafa doğru gelecek ki bu not artışlarını da bu şekilde değerlendirmek lazım. Bir de biraz da gri listeye de böyle bir şey oldu mu daha hızlı bir şekilde gelecekler ve ben o mevduat kredi makasını daraltarak marjlarımı e, biraz sıkıntıya sokabilecek moda gelse bile rahat bir şekilde daha fazla para vereceğim. Bu mevduat yarışına da girmeyeceğim. O yüzden örneği verdim. Mevduatlar geçen hafta elli beşte bağlanırken şu anda bazı bankalar kırk beş veriyorlar. Çünkü etap etap geldik. Yani Mayıs ayının ortasına geliyoruz. Şunun şurasında ikinci çeyreğin bitmesine bir buçuk ay var. Onun içerisinde bir de bayram var. Dolayısıyla çalışma günü olarak baktığımızda neredeyse bir aylık bir periyottan bahsediyoruz şu kompozisyonda. Ve yabancı geldiğinde dediğimiz gibi bildiği bankacılık sektörüne gelecek. Türkiye'nin büyümesi bankacılık sektörü üzerinde ve biz e, genel anlamı itibariyle baktığımızda enflasyon hedefimizi ya da kişisel gelirler hedefimizi tutturamasak bile büyüme hedeflerimizi çok rahat bir şekilde tutturabiliyoruz. Öyle veya böyle fark etmiyor. E, şu kompozisyonda da hem sıkılaştırma hedefimiz var. O yönde ilerliyoruz ki yılın ikinci çeyreğinde sanayi sektöründe o daralmayı daha net bir şekilde göreceğiz ve hissedeceğiz. Etap etapta görüyoruz bunu zaten P M I verilerinden. E, ihracat tarafında toparlanma emareleri var. Ama ithalat tarafı kurdaki bu seviyeden dolayı oldukça güçlü. Bakalım onu nasıl sıkılaştıracağız ki görüntü itibariyle orada bizim de piyasa olarak beklediğimiz yaklaşık üç dört ay oldu neredeyse. Kredi kartlarında üst gelir grubunun e, segment tarafında bir limitasyon olması gerekiyor gibi o tarafa doğru yöneliyoruz. E, Cumhurbaşkanımızın tasarruf tedbirleri kısmında vardı. Taşıt, bina, bunlar hep konuştuğumuz şeyler. Haberleşme, yurt içi seyahat, kamu istihdamı ama Sayın Mehmet Şimşek'in söylediği Birinci madde verimlilikti. Yani verimlilik esas. Sonuçta o cümleyi de Cumhurbaşkanımız kullandı. Kamuda verimlilik. Yani genel anlam itibariyle verimlilik eşittir katma değeri yüksek ürünlere yönelim. Bunu piyasa genelinde vurduğumuzda bunları yaptığın takdirde yabancı ilk önce bankaya gelecek, sonra holdinge gelecek. Holdinge geldiğinde de bu sefer holdingin o değerlemesini yapmadığı şirketleri de değerleme yapacak. Bu sefer de ne olacak? Piyasa yukarıya yönlü bir harekette bulunmak zorunda kalacak. Yani el mahkum burada. Ama dediğim gibi tehdit olarak baktığında geçen üç yüz yirmi dört dolar seviyesinde yüzde altmış beş yabancı oranı var. Şu anda yüzde otuz dört yabancı oranı var. Ama rapor sayısı artıyor. E, konjonktür de değişiyor. Şimdi eski konjonktürde F E D de Haziran ayında faiz indirimiyle başlayacaktı. E C B'de. Şimdi F E D'in ödenen, ötelenmesi, Eylül ve Aralık ayına ötelenmesi bizim için de biraz avantaj yarattı. Şimdi normal şartlarda hızlı bir şekilde gitmeyi beklerken şu kompozisyonda biz adımlarımızı atacağız. O sırada F E D hala faiz arttırmamış olacak. Ben sonuçları piyasaya sundukça ona göre daha hızlı bir akış alacağım. Yani önden gelmiş olacağım ki E C B'nin zaten e, politika faizini aşağı indirmesi bizim işimize yarayan bir nokta. F E D tarafı biraz sıkıntı yaratabilirdi. İleriki dönemlerde güçlü dolar olabilir tehdidi üzerinden. Ama şu kompozisyonda bizim için şartlar iyi gidiyor. Bankacılıkta genel anlam itibariyle tavsiye edebileceğim teknik seviyelerde realizasyon yatırımcı yapabilir. Ama ona da dikkat etmesi gerekiyor. Öyle çünkü geri çekilme yüzde beş altı bondunda yapmıyoruz. yüzde iki iki buçuk gün içerisinde ya da iki gün süre zarfında yapıp tekrardan yukarıya gidiyor ve bu sefer sen o hamleyi yüzde beş ve daha aşağısı diye beklersen elinde bankacılık hissesi kalmamış oluyor. Şimdi C D S priminden de Cumhurbaşkanı bahsetti. Biz de bahsediyoruz. E şimdi S and P tarafından baktığımızda biz de aynı kategoride olan ülkelerin primleri iki yüz elli. Benim hala iki yüz doksan ikili bandında dolaşıyor. Bir şey olduğunu hemen üç yüze vuruyoruz. E onun aşağıya gelmesi doğal olarak bankacılık sektörünü olumlu etkiler. Genel anlamda gene piyasaya baktığında bankacılık sektörü primlendi dediğinizde yüzde bir buçuk aşağı iniyor. Öyle ciddi bir iniş yapmıyor. Tekrardan oraya giriyor. Çünkü dediğimiz yabancı da geçen haftalarda söylemiştik. Yabancı almaya devam ediyor o tarafta. Yerliler büyük bir ihtimal bunlar P Y Ş'lerdir. Onlar dengeleme çabası içerisinde kendi pozisyonlarını. Çünkü biraz nakit çıkışı olduğu zaman elindekini bırakmak zorundasın. Bir anlam nitelendiremiyorsun. Yani biz S and P'nin satışını yiyeceksek dün yerdik. Yani bir beklenti gerçekleşti. Bugün yiyeceğin satışın bir anlamı olmaz. Dolayısıyla bunu pozisyon ayarlama olarak bakmak lazım ki bence ne bankacılık sektöründe geç kalındı ne de holding tarafında geç kalındı. İstediği kadar ortalama yüzde elli ikisi de prim yapmış olsun. Bundan sonraki hikaye başka bir hikaye olacağından dolayı ortada yabancı yok. Yani hisse senedi tarafına bakıyoruz. Yaklaşık beş yüz elli milyon dolarlık giriş var yılbaşından bu yana. E, beklenen zaten milyar dolarlardı. Hatta bazılarında iki haneli milyar dolarlardı. Tahvil tarafına baktığımızda altı yüz milyon dolar civarında bir giriş var. Orada beklenen İnanılmaz bir rakamlardı da biz beş on milyar civarında olsa bile yeter diyorduk. Bunlar geldiği zaman bu fiyatlar daha da makul seviyelere gelecek. Dolayısıyla bir sıkıntı ne sektörler tarafında görüyoruz ne de diğer tarafta. Sigortacılıktan bahsettim. Primler güzel geliyor, karlılıkları güzel geliyor. Dolayısıyla sigorta sektörü geçen seneden bu yana son bir yıllık periyotta baktığımızda en fazla getiri sağlayan sektör olmaya da devam edecek. Çünkü o tarafı da biliyorlar. Yani primler artıyor. Yüksek enflasyondan dolayı o primler yüzde kırk beş elli beş bandında mevduata bağlanıyor. Teknik gelirleri son derece güçlü geliyor. E, zayıf bir nokta bulmaya çalışıyorsun. Zayıf bir nokta bulamıyorsun. Çünkü ilk zayıf nokta bunun devamı gelmez olurdu. Yani primlerin devamı. İnsanlar prim ödemeleri keser, başka segmentlere gider diye öyle bir şey yapmıyorlar. Öyle bir şey yapmayınca da e, o taraftaki geri çekilme ki hep söylüyoruz burada Aksigorta örneğini veriyoruz. Orada bir bilançoyu gördüler. İnanılmaz bir satış yedi. Dedik ki panik yapacak bir şey yok burada. Sadece enflasyon muhasebesi hikayesinden biraz kafanız karıştı o kadar. Ne oldu? Tekrar yerine geldi. Dolayısıyla demek istediğimiz belirli hisselerde, sektörlerde pozisyonlanma yaptığınızda biraz sakin olup hemen panik moduna girmemeniz gerekiyor ki e, panik modunu körükleyenler de bol miktarda var. Hatta döviz tarafında bile körükleyen var. Ama bakıyorum hala otuz iki altmışta duruyor. Yani bir şey yaptığı yok.
Peki şimdi bir yandan da Baki Bey, e, sesimi çok açtınız orada, sesim yankılanıyor <laughs> buradan. Şimdi e, bir yandan da tabii halka arzlar devam ediyor. E, ciddi de talep olduğunu görüyoruz. Yani giderek de talep artıyor rakamlara baktığımız zaman. E, nasıl değerlendirirsiniz? Artık böyle bir, hani hep söylüyorduk bir halka arz yatırımcısı var diye ama artık böyle bir e, o halka arz yatırımcısı bir başka grup haline geldi. Sanki borsa içerisinde başka bir durumları var gibi görünüyor. Ne dersiniz?
Var, son derece doğru bir tespit. Çünkü oraya bakıyorsun, öğrenci arkadaşlar net bir şekilde giriyorlar. Ee, küçük yatırımcı grubu, küçük yatırımcı grubu derken beş yüz liralık zaten hisse senedi geliyor sana anca. Herkes de o beş yüz lirayı bu tarafa koyabilir. Hesap açmada doğru, doğru düzgün bir maliyet yok. Doğru, doğru düzgün dedim yani maliyet yok. Maliyetsiz bir işlem üzerinden sadece bir beş dakika görüntülü üzerinden hesap açacaksın. Başka bir noktan da yok. Getiri olarak baktığında geçen seneden bu yana halka arz olan şirketlerin sadece üç tanesi negatif getirmiş. Diğerleri ciddi getiriye sahip. Dolayısıyla sen de bundan yararlanmak istiyorsan buraya gireceksin. Yani beş yüz lirayla ne parası kazanacaksın ki, ama buraya beş yüz liralık aldın mı? Ayda üç tane olduğunda bin beş yüz liralık aldın mı? Onun kümülatif getirisi yıl sonu itibariyle baktığında çok ciddi mevduatı katlayacak seviyelerde bir getiriyle baş başasın. Ve bunu yatırımcı görüyor mu? Görüyor. Israrla diyorduk. Sadece yıl sonlarında biraz onu indir. Yani elli tanesine taşıyıp da onu kontrol etmenin imkanı yok. Yıl sonunda onu realize et. on tane de bırak. Şu kompozisyonda yılbaşından bu yana olanlarda yani herhangi bir realizasyon ciddi anlamda görmüyoruz. Bir tanesi haricinde ki o tarafta da hep uyarı olarak da söylüyoruz. Bu çimento, gayrimenkul taraflarında E, pek bir parlaklık görmüyoruz önümüzdeki dönemlerde eğer şirketin projesi yoksa. E çünkü en son e, çimento zammı ile birlikte o taraftaki potansiyelin ciddi azaldığını ve yavaşlama emarelerini görüyoruz. Ama bunun haricindekilerde işte enerji sektörü olsun, savunma sanayi sektörü olsun ve gelenlerin bir tanesi haricinde dediğim gibi ciddi bir talep var. O talebin artmasını da düzenli olarak artmasını bekliyoruz. Çünkü üniversitede arkadaşlar o hesapları açıyorlar. Biraz önce arkadaşlarla konuşuyorduk. Ben de şey dedim, hangi üniversiteler ağırlıklı, yani özeller mi devlet mi diye. Şey dediler orada, genel anlam itibariyle devlet üniversitesindeki arkadaşlar ağırlıkta. E bu da bize yatırımcı tabanın güçlenmeye başladığını görüyor. O arkadaş gelir elde ettiğini, öyle veya böyle kendi çapında bir gelir elde ettiğini gördüğünde beş yüz lirasını bu tarafa rahat bir şekilde kanalize edebilir. Belki beş yüz lira kazanacak, o beş yüz lirayla bir yemek yer. Öyle bakmak lazım. Sonuçta öğrencisin ve hikayede ne var? Yani hangi öğünü ben bedavaya getirirsem o modda takılırım. En azından onlar öyle bakıyor. Diğer taraf ise bin beş yüz lira ayda koyduğun zaman, bu üç tane halka arz üzerinden gittiğimizde yıl sonunda getiri olarak baktığında yaklaşık iki buçuk katı bir getiri elde ediyorsun ve birikmiş bir tasarrufun oluyor. Hiç fark etmediğin bir şekilde atılıp kenarda duracak bir para. Bu da güzel, sadece tempomuz biraz şeyden yavaşlamıştım. Şu enflasyon muhasebesi hikayesinden. E şimdi onu da düzeltince yatırımcı tekrardan işte, ama sıkıntı olarak da ne diyorum? Hiç fiyat tespit raporuna bakmıyorlar. Sadece bu hafta hangi halka arz var? İki tane tam onu alalım. Alıyorlar ve aldıkları miktar kadar da kazanıyorlar. Ama burada daha fazla kazananlar fonlar oluyor. Yani onu da atlamamak lazım. Çünkü onlar daha yüklü miktarda alıyorlar ve paylaşımı ona göre daha az oluyor. Getirileri de o yüzden son dönemlerde fonlardaki getirilerin inanılmaz seviyeleri çıktığını görüyoruz. O, o da bundan kaynaklanıyor. Yani bu iş e, güzel bir, nasıl diyelim ona, güzel bir teknede yoluna devam ediyor.
Peki e, şimdi o güzel teknede devam edebilecekler mi acaba? <laughs> Şimdi o kısmı da önemli.
Ederler. Eder. Aç gözlü olmazlarsa yeterler. Ben orada hep şey diyorum, aç gözlülük seviyeniz ne? Şimdi bir hisse senedini aldın on liradan, o hisse senedi tamam işte bu tavan kervanına gir, girdi, otuz liraya geldi. E yetmeyecek mi sana? Kaç liradan bırakacaksın bunu? Üstü tamamıyla senin riskin. İşte spor hisselerinde bunu görüyoruz. Diyorduk ki net bir şekilde açıklamada bulunamıyoruz size. Yani yukarıya gidiyor. Sen orada aldın, nereden bırakacaksın sana kalmış artık. Orada ilelebet gidecek hali yok. Sonra geri geldiğinde de herkes diyor ki e, bu ses, hisse senetleri geri geliyor. Spor hisseleri için söylüyorum. E, niye gittiğini net sana ben söyleyemiyorsam o zaman düşme bahanesi son derece rahat bulunur. Bunda da sizin açgözlülük seviyeniz ne kadar? Yani tabir bu şekilde oluyor. Başka bir şey olmuyor. Ben diyorum ki ben arkadaş bire iki bandına geliyorsa bir hisse senedi halka arzdan aldığımdan sonra ben orada realize ederim. Benden sonra bir iki daha yapsın. Problem değil. Çünkü geri dönüşü daha sert olacak onun. O zaman da diyeceksin ki e, aldık, beş aydır bekliyoruz. Piyasa yukarıya gitti. Biz de orada saplandık. Çünkü koyduğum para miktarı artmaya başlıyor. Sadece net tavsiyem Halka arzdan aldıktan sonra bir kere daha o tarafa, eğer böyle sadece halka arz yatırımcısıysan tekrardan para koymaya çalışma. Çünkü orada büyükler oynamaya başlıyorlar. Onların kavgası arasında ezilirler. Yani şunu da, bunu da çok net bir şekilde bu aralar görmeye başladık.
Baki Bey, bir yandan da ciddi bir fon yatırımcısı var ve orada da rekor kırılıyor.
Ya o, o da normal çünkü şimdi hisse senedi fonunda şey yok. Vergi yok. Oradan bir avantaj sağlıyoruz. Ve bunlar halka arz tarafına girdiklerinde biraz önce o yüzden söyledim zaten. Daha fazla miktarda aldıklarından dolayı fon getirileri de e, ciddi miktarda yukarıda oluyor. Olunca da vatandaş hisse senedi fonlarına bir talepte bulunuyor. Bunun yanında e, para piyasası fonlarına da işte geçtiğimiz haftaya kadar çok ciddi bir yığılma vardı o tarafta. Çünkü mevduat, onda stopaj avantajı vardı. Mevduat eşiği daha yukarıda. Yani kullandığımız üst rakamlar fonların getiri rakamlarına denk geliyordu. Banka mevduatları aşağıda kalıyordu. Şimdi ona küçük çapta bir e, vergi getirdik. O vergiye rağmen T sıfır bakiyede, yani bugün siz satış emri verdiğinizde öğleden sonra en kötü ihtimal saat ikide o parayı hesabınızda görüyorsunuz. Bu cazibeyi anlata anlata yatırım, mevduat yatırımcısı da artık o tarafa kaymaya başladı. E bu da güzel bir gelişme sermaye piyasaları açısından. Çünkü hem piyasa dinamiklerini faiz tarafında dengeliyoruz, hem de tasarruf oranını bankacılıktan sermaye piyasaları üzerine, gelişim üzerine odaklanıyoruz ki bu da bizim istediğimiz bir şey ve altın tarafında bir çıkış var. Ve onu da normal karşılıyorum. Çünkü şu kompozisyonda altının gideceği işte iki bin yedi yüzler, üç binler bandı hikayesinden tekrardan önümüzdeki haftalarda görürüz. iki bin dört yüz altı yüz bandında salınım moduna geçecek. E, kur tarafı gitmiyor bizim periyotta. Fiziki alımla burada alım arasında yaklaşık yüzde üç fiyat farkı var. Biz vergiyi altın fonlarını getiriye getirdik, fiyata getirmedik. Dolayısıyla yatırımcı oradan biraz çıkıyor ama e, o da normal, taktiksel olarak bakmak lazım. Fizikiyi biz daha fazla severiz. Bu tarafa alıştırana kadar zorlanmıştık. Fonların büyümesi, sektörün büyümesi ve en azından finansal okuryazarlık ya da ilgilenemeyenler tarafından bence son derece olumlu. Sadece daha şeffaf bir şekilde görebilirsek, yatırımcı sayısını daha fazlalaştırırsak, çünkü genel anlam itibariyle baktığımızda yarıdan fazlası piyasa ortalamasının üzerinde getirenler, yani içinde on yatırımcı sayısı var, on beş yatırımcı sayısı var. Dolayısıyla o da kapalı bir fon oluyor. Yatırımcının en fazla sorduğu soru fon tarafında ben bu fonu istiyorum. Biz de diyoruz ki o kapalı bir fon. Kapalı bir fon ne demek? Yani orası dışarıdan giremiyorsunuz. Tefasdan giremiyorsunuz. E, girmek için ne yapmamız lazım? Yani yoğun bir şekilde bunu anlatıyoruz. Yatırımcı çünkü o tarafa girmek istiyor. Ama maalesef öyle olmuyor. O zaman da biz diyoruz ki fonlar oranını biraz daraltıp yatırımcıya biraz daha fazla hisse senedi verirsek e, yatırımcı bu tarafa alışır, daha fazla bir şekilde gelir. Fonu zaten net bir şekilde biliyor. E, büyüyen piyasalardan bir tanesi ve bence büyümeye de şu kompozisyonda devam edecek.
Bir de yeni emeklilik sisteminde para almaya önümüzdeki Haziran ayından itibaren başlayacaklar. Bakalım o yeni gelecek para da ne tarafa yönelecek? Kendi içerisindeki tekrar o fonlara mı dönecek? Yoksa bizim sermaye piyasamızda dövize dönmez zaten o. Taze para girişini de o şekilde başlayacağız. O da bizim için ekstra bir güven kaynağı oluyor desek yanıltıcı olmayacağız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmelerinize.
Ben teşekkür ederim. Biraz pembe tablo çizdim ama büyük resimde şey yok, bir bozulma yok. O yüzden gerçek neyse onu söylemeye devam ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz.